Merhabalar efendim. Cafer-i Sadık Hazretleri Silsile-i Aliye büyüklerinden buyurdu ki, ana babaya, hocaya, hükümete isyan etmek asla caiz değildir. İslamiyet'in yasak ettiği bir emir ederlerse isyan etmemeli, suç ve günah işlememelidir. Ana babaya iyilik etmek, onlar zarardan ve sıkıntıdan korumak farz-ı ayındır. Cihada gitmek ise farz-ı kifaye olduğundan ana babadan izin almadan harbe gitmek bile helal olmaz. Ana baba kafir de olsalar onlara iyilik etmek, hizmet etmek farzdır. Ticaret, hac ve ömre için ana babadan izinsiz sefere gitmek caizdir. İlim öğrenmek için gitmek de aynen öyle caizdir. Zira bunlar da harp gibi ölüm tehlikesi olmadığından ayrılık hüzünleri kavuşmak ümidiyle zail olur gider. Ana babanın ve hocanın günaha sokacak olan emirlerine itaat lazım değildir. Mesela hırsızlık için veya birini öldürmek için veya yol kesicilik için ya da zina için bir kadını bir yere gönderirken orada buna mani olabilecek bir adam bulunsa, fakat bu adamın mani olmasına ana babası müsaade etmese bunları dinlemeyecek, mani olma, olmaya çalışacaktır efendim. Zira günaha mani olmak farz-ı ayındır. Terk ettirmesi günah olduğundan bu emirler yapılmaz. Hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam buyurdular ki, üzerinize amir tayin edilen Müslüman her kim olursa olsun haram ile emretmedikçe ona itaat ediniz. Haram olan emirlerine ise itaat etmeyiniz. İtaat etmemek başkadır, isyan etmek, karşı gelmek başkadır. Bu iki şeyi birbirine karıştırmamalıdır. Hoşça kalın efendim.